Evet çocuklar, bugün sizinle çok güzel çalıştık. Beraber boyama yaptık ve siz de beni çok güzel dinlediniz. O yüzden şimdi serbest oyun vakti, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz ders bitimine kadar. Ama etrafı çok dağıtmak, fazla yaramazlık yapmak yok. Baştan söyleyeyim, anlaşıldı mı?
Peki öğretmenim.
Evet, anlaşıldı.
Tamam, masada not ekleyebilir miyiz peki?
Evet, ettirebilirsiniz. Masalarınız zaten hafif.
Tamam.
O zaman iyi eğlenceler.
Tamam. Oyun saatlerine bayılıyorum.
Ben pek sevmiyorum.
Bu surat ne? Uykun mu var senin? Bebe.
Ne var yani? Uykum var.
Git şu köpek yatağında uyu o zaman.
Yatak mı? Aa, çok mantıklı.
Bak. Oyuncak köpek yatağı var burada. Git yat ona uyu hadi.
Yatak.
Ha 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 horluyor. Ha ha ha. Oo, benim arabam var. Çekil, arabamı süreceğim. Oo. Ve bu radyo benim. Salak bonbon, dinle şimdi şu müziği.
Salak falan değilim ben. Aa, bu da ne? Kafam acıdı.
Bak müzik gelsin.
Çat!
Ben uyumaya çalışıyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun? Bu radyoyu asla kapamayacaksın.
Uyumak istiyorum. Sen bu kadar müzik açarken uyuyamam.
Ben de dinlemek istemiyorum bu saçma sapan müziği.
Hah.
Hiç kimse dinlemek istemiyor Punk Boy'u.
Aynen öyle Punk Boy.
Zevksizsiniz çünkü.
Bu kadar çirkin bir şeyi hangimiz dinlemek isteriz ki?
Zevksizsin. Zevksizsin. Sen de zevksizsin. Herkes zevksiz.
Ben hükümdarım. Benimle böyle konuşamazsın. Şimdi git orada dur. Sana emrediyorum Punk Boy.
Küstüm.
Küsmeye devam etmeni emrediyorum.
Aman iyi oldu küstüğü ya. Öf, gürültü yapıp duruyor sürekli.
Herkes benim lafımı dinler. Penny şimdi buraya gel.
Efendim Pavana Beyim. Efendim.
Seninle doktorculuk oynayacağız.
Tamam, ben doktor olabilir miyim?
Hayır, doktor benim, sen hastasın. Yat bakalım buraya, ben şimdi muayene edeceğim. Bak burada ilacım da var.
Peki.
<laughs> Şimdi bunu alıyorum. Kalbini dinliyorum. Aa Penny, bu çok kötü, bu çok kötü. Ölmek üzeresin.
Neyim var? Hayır, hayır.
Sana hemen bu ilacı vereceğim ve iyileşeceksin.
Hayır.
Al bakalım. Artık ölmek zorunda değilsin Penny.
İlacı çok içtim, bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmayacak. Ben buradaki en iyi doktorum.
Biraz daha yatabilir miyim peki?
Yatmana izin veriyorum. İstirahat yazıyorum. Bu da rapor. <laughs> Harika bir doktorum.
Ben de oynayabilir miyim?
Oynayamazsın.
Neden?
Bu Penny'nin ve benim oyunum.
Benim de oyunum yok.
Kendine bir oyun bulmanı emrediyorum sana. Bizi de rahat bırak.
Oyun oyun.
Git kendine oyun bul. Bak mesela ben doktorculuk oyununu az önce icat ettim. Sen de kendine bir oyun bul. İyi Penny yazsın.
Oyun oyun.
Ay.
Ne oyun ya? Aman git kendine oyun bul. Üf.
Biz de rahat bırak. Burada önemli şeylerden bahsediyoruz. Bebek şeyleriyle konuşmuyoruz.
Evet biz bebek değiliz. Sense bir bebeksin. O yüzden git.
Bir bezin de var. Ha.
<laughs> Aynen bezin de var. Git o yüzden kendine göre bir şeyler bul sen.
Bezi var.
Mesela ne bileyim süt iç suluğundan.
Ne yapıyorsun sen?
Süt içiyor.
Peki iç. Ben de içeceğim. Hey. Pardon baby, soluğunu yere düşürdün. Bunu görürse sana çok kızar. Hiç düşüyorsun. Daha yürümeyi bile öğrenemeden okula gelmişsin.
Sakız yere attım.
Sakız yere atılmaz. Suluklar da yere atılmaz. Of sen çok... Ah Park Boy.
Ne? Ben kimseyle konuşmuyorum.
Şimdi konuşacaksın eminim ki. Angel suluğundan içiyor.
Ana! Baba baba baba. Suluğumdan mı içiyor? Benim suluğumdan hem de.
Hı?
Bu mümkün olamaz. Ne yapıyorsun sen?
Suluk.
Ne suluğu?
İçiyorum.
Ne içiyorsun? Hı?
Bilmiyorum. Su galiba.
Su falan yok. Benim suluğumda kahve var. Sen kahve içmişsin. Hayır.
Kahve mi? Buraya kimse kahve getiremez. Kendi öğretmenimizi duymadın mı Punk Boy?
Ben kahve getirdim. Ben kahve içiyorum, tamam mı?
Hani bakayım. Ben anlarım. Ben en doğrusunu bilirim. Getirin bana onu Angel.
Bu kahve değil, su. Sen ne bilirsin be? Senin kahveden sudan neyinden hiçbir şeyin haberin yok ki yani. Ne bileceksin sen suyu mu kahve mi?
O yüzden bana verin. Ben her şeyi biliyorum.
İçemezsin. Herkes benim suluğumdan içemez.
İnanmıyorum ben senin kahve getirdiğine. Yoksa seni öğretmene şikayet edeceğim. 10 saniyen var Punk Boy.
İçemezsin benim suluğumdan. Başka da bir şey söylemeyeceğim sana.
Aha, bak aldım bile. Elbette senin çirkin suluğundan içmeyeceğim. Başka bir test yapacağım.
Hii, yere döktün bütün suyu.
Aa, bak kahve falan yok.
Aa!
Su. Punk Boy, sen bir yalancısın.
Aa! Yalancı Punk Boy, yalancı Punk Boy, yalancı.
Punk Boy yalan mı söylüyormuş?
Aha, yalan mı söylüyorsun Punk Boy? Hiç havalı değilsin.
Aynen öyle. Az önce bütün yalanlarını ortaya çıkardım. Bana teşekkür etmenize gerek yok. Ben görevimi yaptım bir hükümdar olarak.
Çekil ayak altından. Sinirimi senden çıkarmayayım.
<laughs> Hey sen elindeki sulukla ne yaptığını zannediyorsun?
Su içiyorum bu suluktan.
O suluk bana ait. Ha, ver onu bana.
Aa, veremem.
Aa, patiğim, patiğim. Sakızına yapışmış. Bu sakız senin mi? Ha.
O sakızını yere attı. Ben gördüm sakızını yere attığını.
İnanamıyorum. Güzelim patiğim yerde kaldı. Aa, suluğum ama suluğum daha önemli.
Oh, beni bile düşürdünüz be.
Konuşma. Ha, ha.
Ağlak.
Hey, burada ne oluyor?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Burada neler oluyor? Kim bana anlatacak? Bekliyorum.
Ben anlatabilir miyim? Her şeyi.
Dinliyorum.
Angel öğretmenim. Her şey Angel'ın suçu.
Hı hı.
Önce yere sakız attı. Ve sakız hala burada gördüğünüz gibi.
Evet, görüyorum. Bir de ayakkabı var.
Bu da Paranah Baby'nin patiği.
Benim patiğim.
Yani önce herkesin suluğundan içti tek tek.
Ha, doğru mu?
Doğru öğretmenim, hepimizin suluğundan içti. Hatta benim suluğum döküldü onun yüzünden. Ben çok sinirliyim, konuşamayacağım sinirimden yani. O kadar sinirliyim yani.
Patiğim de kaldı.
Ağlayacağım ben bu da galiba.
<laughs> Dinliyorum Bonbon.
Sonrasında Paranah Baby sakıza bastı ve patiği çıktı. Patiği de burada zaten sakıza yapıştı.
Evet.
Başka ne oldu? Hatırlayamıyorum ya. Kovaladılar birbirlerini. Nasıl hatırlayamıyorsun? Şaşkın, hafıza kaybına mı uğradın? Birbirlerini kovaladılar. Daska ezdiler. Her şey oldu öğretmenim. Kısacası her şeyin suçlusu Angel.
Angel. Lütfen yanıma gelir misin?
Hı.
Angel. Hadi gel konuşalım.
Efendim.
Bak şimdi Angel. Bu söylenilenler doğru mu?
Evet.
Bütün ortalığı sen mi karıştırdın?
Evet.
Angel, başkalarının suyundan içemeyiz. Hastalık kapabiliriz. Başkalarının eşyalarıyla oynamamamız lazım. Bunları yapamayız. Ve anaokulunu bu kadar dağıtman hiç doğru değil.
Peki öğretmenim.
Oh Angel.
<laughs>
Bak, lütfen ağlama. Tamam mı?
Cezaya kalsın öğretmenim. Öyle ağlamakla yırtamaz bu işten. Bütün okulu mahvetti. Yap yap ağla. Oo, ne ala dünya.
Punk Boy, şimdi ben konuşuyorum lütfen.
Peki.
Bak Angel, niyetinin kötü olmadığına eminim ama siz gittikten sonra bu okulu ben topluyorum tek başıma ve eve çok yorgun dönüyorum. Maalesef okul bitiminde benimle beraber toplamaya yardım etmek zorundasın.
Peki öğretmenim.
Çünkü burası çok dağınık.
Peki öğretmenim.
Ve bana bir söz vermeni istiyorum. Bir daha kimsenin suluğundan içmeyeceksin, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi. Evet arkadaşlar. Bugün hepimizin de öğrendiği gibi başkalarının özel eşyalarını izinsiz kullanmamalıyız. Hele suluk gibi kişisel eşyaları asla kullanmamalıyız. LOL Okulu kanalının başka bir bölümünde görüşmek üzere.